Gördüm. Uy! Sen oğlum kardeşime diyorum ki benim kardeşime sıkmayın. Sağa iniyorlar kanka.
Aynen.
Ben onların önünü keser miyim? Kestim önlerini. Önlerine indim.
Çok iyi.
Lan!
Hangarda silah yok. Hayırlı olsun.
Selamun aleyküm. Aha. Vey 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 vey. Sendeler mi? Geliyorum kanka yanına.
Lan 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 lan! Havada bayıldım. Aşır.
Kanka dur. Kurtaracağım seni. Kal orada. Adam neredeydi?
Görmen lazım artık. Arkamda. Sen muhteşemsin.
Gördüm kardeşim. Gördüm kardeşim. Tahsin.
Uy, biri yolun ortasına çıkıyordu, çıkmadı. Ömer senin de açında. Lan!
Geç kanka, geriye geç.
Beni alabilirsiniz bu arada. Ben cover'ım bu arada. Gel gel beni al.
Geldim kanka. Geç geç geç. Arkaya geç. Arkaya geç. Bir arkaya geç. Gel buraya gel.
Oradan gelir, oradan gelir kanki.
Gelmezsen gel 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 ya.
Yok.
Gelemez. Çok uzak.
İşte yolda olsak daha iyi. De, Tahsin en azından orayı tutuyordu ya, ondan dedim.
Yok yok.
Kit var mı aşır? Kit buldun mu?
Ayıpsın.
Düşman görüldü.
Şunu da al. Haçlık yap. Bana da çok dua et.
Çok vurdum adamı ama vektör olduğu için elimde.
Gördüm kanka adamı. Adam önümde. Selamünaleyküm.
O değildi bu arada ya. İki kilinde geldi mi?
Ayıpsın.
Ha, buradaymış. Oha, 3.
Selamünaleyküm.
Burada burada. Bot değil bu arada.
Siz genç adamlarsınız, halledersiniz ya. Geleyim mi? Geliyorum.
Yok yok. Tek kişi ikinci katta.
Geliyorum.
Rushladım. Tahsin koru beni.
Bekle Ahmet. Bekle.
Ahmet rushlama.
Geldim Ahmet, bekle. İşaret var mı? Info info.
Dışarı çıktı Tahsin, açında olması lazım. Bayıldı. Yedirdim biraz ama.
Kardeşim.
Nerede aldın?
Şeyin mantar önü. Adam mı? Ahmet şu an hayatını kurtarmış olabilirim bu.
Aşırı yakınsın kanka. Kar 98'e aşırabilirsin.
Ben şimdi gel geri gel.
Oy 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 oy.
Çok
Sol üste çıkıyorum.
Oy.
Bu köprü tutuluyor beyler.
ben de çok fazla kasmadı. Ben de çok fazla kasmadı ama araç görmüyorum yani.
Saklasana aracı.
Aşır 4'ü bıraktım.
Drop burada.
Enemies ahead!
Dediğim gibi soğudu şunu.
Şimdi burada bir yerde adam var. Evet.
Aynen.
Ama nerede?
Nerede?
Fena çisim geldi aşırı.
Aşır şurada araç mı var?
Aha.
Oy.
Mantar tarafından attılar herhalde. Yo, evde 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 ikinci kat.
Enemies ahead!
Az daha bok yoluna gidiyordum biliyor musun? Nasıl geri çıktım, nerede durduğuma baksana.
Ha. Göremiyorum şu an adam göster. Aa, lan lan sağ tarafa da adam geldi.
Oy.
Sol da var, sol var.
Enemies ahead!
Burada tepe bug'ı var. Gerizekalı. Niye sıkıyorsun?
Kanka tekerlerini alacağım. Bir tekeri yok o aracın.
Aha uzatılmış.
Skopum yok ya.
Kanka bizim arabayı biraz öne alınsana. Yedi bir tane benden. Öyle kaçarsın işte.
Ya it oğlu it, duvarıma niye sıkıyor?
Ya elimdeki holo kardeşim benim. Elimdeki holo. Bak işte. Atayım kafana vurayım öldüreyim ya.
Kanka evde, şu evdeki headshot yedi.
Niye uğraştırıyorum?
Enemies ahead!
Body shot. Karşı tarafa attım.
Bayağı geriye gittiler şu tarafa.
Enemies ahead!
Burada tek mi ya?
Enemies ahead!
Tekse onu basalım. Uğraştırma.
Adam göremiyorum. Info var mı? Info.
Bende yok da.
Evet.
Kanka karşı tarafta kulübenin oraya çıktılar da. Diğer adam mantar arkasından atıyor.
Tek kişi olabilir mi orası ya?
Mantarın sonunda.
Kafa yedi o da. Şurada şurada duvardan attı kanka.
Enemies ahead!
Kanka bayıldığında onu basmamız lazım ya. Bana bir bay aşır.
Aynen aynen. Çok seri, çok seri şey yapmamız lazım.
Baydığın anda oraya basmamız lazım.
Aynı adam iki kere kafa yedi.
Ben bir can basacağım.
Kırmızı oldu.
3 kaskı vardır kanka. Canını fullediyse tutuyor ya.
Şurada.
Enemies ahead!
Oğlum bir kişi mi iki kişi mi ya? Çözemedim ben. İki kişi herhalde.
2-2.
Görüyorum kanka, biri duvarın orada.
Gelin bunlara basak ya.
Adam arka tepeye kaçıyor lan.
İşaret.
Enemies ahead.
Kanka bunları basalım gidelim ya.
Aynen arabayı alalım gidelim.
Kanka beni koruyunsana.
Ya Aşır nasıl koruyalım?
Abi yürüyerek
Scope yok, bir şey yok orada ya. <clears throat> Tahsin gel kanka arabaya.
Kanka bende de yok. O yüzden
Bin amına koyayım bin.
Sisledi.
aşırın arkasından rushladım.
Bas kanka, bas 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 bas.
biz basıyoruz.
Vallahi ben aşırın arkasından oynadım beyler.
Ömer.
Alma beni, alma beni, alma. Durma açıkta. Eve kafa at.
Ben attım bombayı.
Evde adam var mı?
Yok. Geri kaçtı büyük ihtimal. Bayağı sislemiş çünkü ortalığı. Nerede kanka?
Önümde.
Diğer araç geldi.
Enemies ahead.
Araç gel.
Arabayı saklayın, bizim olduğumuz tepeye çıktı.
Tahsin sıçtık kanka.
Oy arka geldi ya. Ahmet'e kaldırınsana kanki.
Kaldırıyor.
Biliyordum o ipneler olduğunu ya.
Abi gözünü seveyim bak, aracımız var, yürüyerek rush atıyor. Hep beraber burayı rushlayacaktık beraber.
I need a muzzle.
Arabamız güvenli yerde değil mi?
Hayır.
Değil.
Ömer dikkat et. Sağdan araç gidiyor. Adam kaçtı ya. Şu tarafa gidiyor.
Enemies ahead.
Tam arkaya bakalım beyler.
Kanka tepe var tepe.
Tamam biliyorum kanka, işte arkada dediğim orası.
Arabaya sıkıyor.
Bunlar kaldı.
Bir de bu alan kapanınca
Bunları da araçla...
Kanka gitti mi?
sıçacak ağzımıza.
Yok lan, sıçmaz ya hemen.
Basıyor. Bende kit yok bu arada ha, söyleyeyim.
Kanka bunlar şuradan çıkacaklar.
Enemies
Bende 5 tane
Ben
ahead.
var kanka. Bende 5 tane var.
Ömer o adamın lootunda kask var mı?
Çıktı araç, araç çıktı.
Çıktı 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 çıktı.
Salak herifler. Siz bilmiyor muydunuz böyle onu?
Doncan yerinden amına koyayım oyun gibi ya.
Kanka bunlara sol çaprazdan açı alalım.
Ben
Ağaçta bir kişi, suyun altında bir kişi var sanırım beyler.
Oğlum senin hayatını karartacağım ben.
Mayaydın iyiydi.
canıma bakar mısın ya?
Gördüm kanka gördüm. O yüzden dedim ya onu yapmayaydın iyiydi diye.
Kanka bence alana gidelim aşırı 30 saniye kaldı.
Kanka gidelim. Arabayı çıkarsana yukarıya. Geriye doğru al.
Kanka adamın arabasını alıyorum. Tamam.
Haydi.
Tamam gel artık gel artık.
Patlattım patlattım. Devam ki.
Çok iyi devam et.
Kanka büyük ihtimal doludur da bizim evlere de oynayabiliriz. Aa dolu dolu. Uy!
Helalsin. Helalsin çok. La çık önüm. Ne?
O nasıl baydı lan? Başkası var Ahmet, dikkat et.
Duvar arkasından öldüm.
Sollu sağlı. Oynuyor adam. Biri bize yakın. Ahmet sisin orada da var.
Kanka. Soldan çık.
Can basıyorum.
Abi burada. Çok iyisin çok iyisin çok iyisin.
Gel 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 Ahmet yanıma. Ahmet yanıma gel. Ahmet yanıma gel.
Beyler can basmam lazım.
Ona vurdum bayağı da. Kaskım yok ya direkt düştüm kanka.
Lan.
Beni mi alsan acaba? Alo.
Baga girdi kanka. Pardon.
Alo. Ha tamam. O feci it düşmedi daha.
Bitti, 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 bitti. Şura bitti.
Düşman görüldü.
Eline sağlık kankam.
Ora bitti. Tepe var.
Tepe nerede?
Ben vurmadım ya. Tepe vurdu. Tepeyi görmedim kanka. Orayı tepe vurdu.
Bu feciler alana girecekler bu arada.
Bize kafa atmak zorundalar.
Kanka araçları yoktu da.
Yo alana düştü. Alana düştü. Alana düştü. Alana düştü.
Çok güzel. Lan görürsek vuralım onu ya. Nerede lan o? Yakındır belki.
Kanka tepede adam var. Şu yönde.
Diğeri de düştü.
Düşman görüldü.
Bir daha düştü.
Abi ben bir loot'a bakabilir miyim ya?
Tepeyi göremiyorum şu an. Kanka buralarda bir yerlerde
Ben
Ömer abi deniz tarafı temiz değil mi?
hala adam var.
Kanka deniz tarafı temiz de loot'a bakmaya çalışmayın. Tepe var. Tepe sıkıyor.
Okey okey, ben şimdi bakacağım şeye. Burada 8x var.
I got supplies.
8x'i bana getirsene Aşır.
Onu alayım.
Kanka getiremem.
Kanka kar var bende aldım ama.
Gel gel. Kanka tepeyi göremiyorum şu an.
Ananı avradını.
Sen oğlum kardeşime.
Aşır bir işaret var mı?
Şuradaydı kanka, aldım.
Enemies ahead.
Ulan işaretleyemedim. Şuradaydı, aldım.
Enemies ahead.
Teşekkür ederim.
Benim kardeşime hayır, siz niye sıkıyorsunuz ki?
Ulan bir loot bakacaktım ya. İşte yani şimdi. Siliyorum aşırı tekrar.
Lan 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 lan.
Hop.
Diyorum ki benim kardeşime sıkmayın.
Abi bir şey diyeceğim. Niye herkes bana sıkıyor ya? Ya.
Lan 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 evde.
La
Önümde.
Enemies ahead.
Lan.
Lan canı yok, canı yok, canı yok. Ya hayır ya. Benim aptallığım. Adama sprey oturtamadım ya. Kanka canı yok o adamın. Tahsin sağda, ağacın orada.
Düşman görüldü.
evde de bir kişi var kanka solumuzda.
Hangi solumuzda? Ben aldım onu.
Sen bir ha, onu aldıysan ağacı baydım kanka.
Düşman görüldü.
Alana gelelim.
Beynini açtım.
Ağacın orada iki kişi var kanka. Biri kaldırıyor büyük ihtimal onu. Ya kendi aptallığımdan öldüm ya.
Kaldırsa da fark etmez kanka, oradan çıkamazlar.
Adama spreyi tam oturtamadım.
Ama tepe altına beyler, tepe altına geçtiler.
Düşman görüldü.
Ay be.
Alan dışılar onlar ya.
Düşman görüldü.
Çok güzel kankim.
Ben yaklaşıyorum.
Yaklaşma, yaklaşma. Alandayız. Alana gir.
Dur kankacığım.
Kankacığım biz cover'dayız. Adamlar alan dışı. Gitmeyin açık alana. Hani adamlar iki kişi, bir tane daha adam var. Yılan vardır. Bok yoluna gidersiniz.
<laughs> Ona bak.
Avantaj bizde. Zorlamanın anlamı yok.
İyi lan, tümünden kimse bize hile demedi. <laughs> Bu sefer. Güzel.
Hile, hile, kesin hile.
Al işte. <laughs> Kanki ya. Allah'ınız yok mu lan sizin der gibi sık.
Sis bitti mi?
Onlar şu an var ya çim adam oldu ha.
Sen şimdi nane yemedin mi peki?
Kurtuluşun yok.
Atsana kanki infoyu.
He?
Tahsin görsün.
Aynen bana bir info at da kanka.
Bekle at. Kanka şu an atamıyorum.
Kulübeye doğru geçiyor kanka.
Kayaya geldi, kayaya. Şuraya.
Harbi aynen ya.
Gördüm. Gördüm mü? Bomba at.
Yatıyor Ömer.
Mevcut alana bak
Bak bana
Alırsın her türlü kanka.
hele.
çocuk adam.
Helal.
Ne?
Kanka spreyi oturttur istersen.
Hadi köyüne.
Olmaz. Kar 98 ile vuracağım.
<laughs>
Şurada herhalde lan.
Nerede o?
Görüldü.
O tarafta yerde yatıyor büyük ihtimalle.
Hadi hadi.
Kanka geniş bak öyle şey yap.
Tepe alt.
Sürünerek geliyor ya.
Tepe altında bize gelecek.
Tümünden büyük ihtimal arkadaşları diyor.
Bitti. Bitti. Yok.
Hadi hadi diyor.
Biri
Yok baygın gitti alan herhalde.
Yok.
Yok oğlum
Aynen.
Beklesene be.
baygın ya.
Görürseniz vurmayın.
Ok yoluna git.
Görürseniz vurmayın.
Ne oldu kanki?
Bir görürseniz vurmayın.
Irzıma geçildi ya.
Ben yanına gideceğim. Ahmet coverlı geçin. Sıkma sıkma. Atma bomba falan. Kankam. Kankam.
Oğlum bu
Hacı.
La sağda başka başka.
Sıkma sıkma gel.
Başkası o başkası. Hayır sağda sağda.
La bak. Apo. <laughs> Hadi Apo
Ha orada yatıyor kanka.
ne yapıyorsun gerizekalı?
yaparsın.
Apo kardeşim eline koluna sağlık.
<laughs>